Yeni videomuzdan herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Hala hastalığım devam ediyor. Boğazlarım çok kötü. Ama size bu ay sonu farm toplama etkinliğinden bir videoyu yapmak istedim arkadaşlar. Yani üç hesapla kasıyorum. Yani her serverda olduğu gibi gene bu serverda da yani hepinizin tahmin ettiği gibi yalnız kaldım. Yalnız kalmamın sebebi ne diye soracak olursanız eğer, ittifakta <clears throat> item çalanları, ikilik çıkaranları ittifaktan attığım için arkadaşlar öyle bir kopma oluştu. Kopma oluştuktan sonra terk edişler, gidişler, ayrılışlar oldu vesaire. Neyse, ben doğruyu yaptığıma inanıyorum. Herkes yanlış bilsin, önemli değil. Ama ittifaka baktığınız zaman gördüğünüz gibi koskoca ittifakta farm hesaplarımla beraber tek başıma ben oynuyorum. Neyse, sağlık olsun. Önemli değil ama ben buradan gene tek kaldım ama dedim ki bu sefer bırakmayacağım. Gerçekten bırakmayacağım bu sefer. Tek de kalsam, hani şurada şöyle tek başıma oynasam bile bu server'a devam edeceğim. Kimsenin pek fazla muhataplığına da ihtiyacım yok. Kimsenin dostluğuna da ihtiyacım yok. Hani beni bilen bilir, herkes kendini bilsin. Gerisi önemli değil. Neyse. Böyle kısa bir açıklama yapmak istedim. Çünkü niye tek başına oynuyorsun diye sormayın diye. <clears throat> Sesim boru gibi rahatsız ediyorsa kusura da bakmayın bu arada arkadaşlar. Şimdi ortalama iki hesaptan kastım farmlarım var V I P hesaplardan. Bunları şu şekilde aktardım. Buradan çekeceğiz şimdi bunları. Aslında T dişli falan basmayı gösterecektim ama pazardaki fiyatlar arkadaşlar hala düşmedi. Onların düşmesini bekliyorum. Çünkü toplu alımlarda gerçekten çok fazla fiyat farkı oluyor. Yani şu an aktarmaya kalksam o parayla emin ol etkinliğe girsem bir şeyler düşürürüm yani. Şuradan farmlarımızı yavaştan toplamaya başlayalım. Bu benim sadece iki hesapla kastığım farm. Ha, hepsi mi değil. Aktaramadığım kanatlar vesaireler var. Onlar da çünkü hala elmas fiyatları düşmedi pazardaki. Şunu da bir lan. Oğlum ben iki tane koymamış mıydım? Ha lan arkadaş, aklım çıktı. Bir dedim çaldı herhalde sekiz ikinin birini. Nasıl hatalı? Ha pardon. Yo doğru. Tamam. Şimdi sekiz ikiye crazy bir deneme yapacağız. Ama önce bütün malzemeleri aldığımızdan bir emin olalım. Şunları bir toplayalım. Kankam buraya kadar izliyorsan bak, her videomda söylüyorum. Abone olmayan kişilerden izleyicimiz çok fazla. Kanka Bir abone olursan çok mutlu olurum. Hani videolarda söyleyince o videolarda abone sayısı gerçekten arttığını görüyorum. Hani söylemeyince hani şöyle bir şey oluyor. Hani buradan söylersen izlerken insan algılıyor. Hani he, tamam abone oluyorum falan diyor. Ama hiçbir şey söylemeyip videoyu anlatırsan sıradan böyle izleyip geçiyor. Tamam siz de haklısınız. Söylememiz gerekiyor. O yüzden söylüyorum kankam. Hemen bir abone oluver yani yeni izliyorsan veya izliyorsan hala abone olmadıysan bir aboneyi bize çok görme. Çünkü çok güzel fırsatlar vesaire sunuyoruz burada. Daha öncelerinde olduğu gibi. Şimdi şuradan videoda like atmayı unutmazsan sevinirim kankam. Sesim çok kötü, kusura bakmayın gerçekten ama dedim ki şu farmları bir toplayayım, bir video yapayım. sekiz ikileri topladım. Bunları kırdım bak. Şunu görüyor musunuz? Pembe bastım. Onu pembe basacağım. Bu iki tane dokuz attım ama ne kadar mantıklı bilmiyorum. Altılı setin etkisini bozdum. Ama bunları sekize çevirirsem pembe basamayacağım. Sırf pembeyi basayım diye şey yaptım. Ben dokuz da atmıştım sanki ya farmdan. Dur bakayım. Ha yok tamam. dokuzlar buradaymış. Hemen şuradan yan taraftan dokuzları da yollayalım. Şuradan kendi ufak tefek kastığım farmlar. Şunları da bir toplayalım bakalım. Hesabı şöyle bir toparlayınca bize bakalım ne kadar güç verecek. Bunlar önemli şeyler. Şu moda kutu ve silah kutularıyla ilgili de bir bilgi var. Daha önce söylediğimi bilmiyorum ama aklıma gelmişken tekrar sizinle paylaşacağım onu da. Onu da sağ olsun bir arkadaşım söylemişti. Adı lazım değil Mami. Benimle böyle entelektüel bilgilerini paylaşıyor. Dur şarjım burada bitme. Şimdi şuradan depoya ne atabiliriz ya? Şunları bir at. Aa bak on beş tane runic kutusu varmış. Runic kutusu açabiliriz. Lan millet etkinlik kutusu, etkinlik videosu çeker. beş milyar on milyar basar. Biz kutu açıyoruz burada kankalar. Kusura bakmayın, bizim de bütçemiz bu yani. Ne yapayım? Biz bu işin fakir kısmındanız. Şunu bir çek. Ben ne alıyordum buradan? Şunları bir ver bakalım. Antalya'da hava şartları gerçekten çok sıkıntılı arkadaşlar. Soğuğa alışkın değiliz. Soğuk bizi bir çarpıyor. Çarpış o çarpış kendimize gelemiyoruz yani, emin olun. Aranızda Antalyalılar varsa onlar bilir. Aa dur bak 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 ne bu gördüm. Bunları çekmemişiz. Git git git. Mühür, takım. Neredeydi lan bunlar? Dönüşüm malzemesi değil bu. Geri zekalı mısın? Derece malzemelerinde. Hı. Şunu al. Eğitim tomarı da almıştım. Bak işte abi farm hesabımın faydaları gerçekten çok büyük arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şu kapçık neredeydi? Takım malzemesinde şurada. Hmm.
Bak işte bunlar çok faydalı aslında bak. Çünkü diğer takım dişlerini almaya kalktığınızda elmasın fiyat farkı oluyor. Tanesi iki elmas veya üç elmastan geliyor. Ama bu şekilde aldığınızda bu H dişleri toplu aldığınızda aynı fiyatı veriyor gene iki elmastan. Şu dokuz ikileri de bir çakayım. Ya üzerimde bir action yapacağım. Bir toparlama yapacağım. Arkadaşlar tek başıma kasıyorum. üç hesaptan kasıyorum. üç hesaptan kasarken bu üç hesabı oynamak da benim için kolay olmuyor gerçekten. Çünkü ben çalışan bir insanım. İşim gücüm burası değil. Benim için hem eğlence hem ek bir iş ama yani öyle karlı bir iş değil benim için. Sadece dediğim gibi ek bir eğlence olarak görüyorum. Ara ara tatlı reklamlar alıyorum, sponsorluklar alıyorum. Size faydası olabileceği şeyler yapıyorum yani. Size faydası olmayan bir sponsorluğu kesinlikle almıyorum. Az önceki, bir önceki videomda Huawei'nin reklamlarından bahsettiğim gibi yani. Dur bakayım. Bakın şuraya hazır konusu açılmışken hemen araya bir reklam yerleştirelim. Sürpriz Mart ayı kampanyası arkadaşlar. Bunu daha öncesinde anlatmıştım. Bir önceki, boğazlarım çok kötü ya. Bir önceki videomda anlatmıştım. Hani Huawei'in üzerinden AppGallery'yi indirip girdiğinizde arkadaşlar gerçekten bu uygulamanın faydası çok iyi oluyor. Buradan Pasha Fencer'a gidiyorsun abi. Burada harcadıkça kazanıyorsun. Kazandıkça da kazanıyorsun. Gerçekten hani illegal değil ama kaçak elmastan ya karlı bir şey olduğunu diyebilirim yani size. Çünkü her harcamanızda size sürekli hani bak yüzde beş Huawei puan veriyor, yüzde on Huawei puan veriyor, yüzde on beş Huawei puan veriyor. Tüm satın alımlarınıza hani zengin fakir ayırt etmiyor. Tüm satın alımlarda bile size puan veriyor. Hani bu Mart ayın kampanyalarından sonra yeni ayda da Ramazan kampanyaları olacak. Onlardan da bahsedeceğim size ilerleyen videolarımda. Hani beni takip etmeniz arkadaşlar sizin faydanız olur. Benim faydama değil. Niye? Burada çünkü sizin için gerçekten önemli reklamlar ve işbirlikleri alıyorum. Diğerlerine pek değer vermiyorum. Bunları size bir faydası olsun. Oynuyoruz çünkü bu oyuna para yatırılıyor. İlla ki ister istemez yatırılıyor. Hani bu yatırılan paranın da size bir karşılığı olsun. Yani boşu boşuna gitmesin, oyun kazanmasın sürekli. Bakın tek seferde yapacağınız her beş yüz T L ve üzeri satın alımlarda bir çevirme hakkı kazanıyorsun. Buradan aldığınız Huawei puanları da bunu şey gibi düşünün. Bir Huawei puanı bir T L gibi düşünün. Anladınız mı? Oyun içerisinde alım yaparken elmas falan Huawei puanları harcayarak elmas alabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Hani bin liralık bir satın alım yaptın, yükleme yaptın. Sana işte yüz elli Huawei puanı verdi veya iki yüz Huawei puanı verdi. bin liran ne oluyor? bin iki yüz lira oluyor. Aynı zamanda oyun içindeki paketlerdeki alışlarda düşük fiyatlı olduğu için sen kardeşim her türlü kârdasın. Bakın gerçekten Android iOS'larda olmuyor da Android kullanan varsa ben bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Paranız boşa gitmesin abi. Yapın yani. Çünkü birçok kampanyası var, etkinliği var. Hani aracıdan, sponsordan, şundan bundan kurtulun.
Gerçekten Huawei size şiddetle tavsiye ediyorum. AppGallery'yi indirip her türlü kampanyalarından faydalanmanızı tavsiye ediyorum. Pişman olursunuz. Neyse, tekrar farm hesabımıza geçelim. Geldik buraya. sekiz iki dört tane beş tane var. Bak sekiz üç bir. Bunu nasıl yapacağım biliyor musun? Pembeyi aldık mı biz? Aldık. sekiz üç bir tane götlük basacağım. Donluk yani, pardon, götlük derken. Ulan şimdi küfür müfür algılanır bir de. Neyse, yok öyle değil arkadaşlar. Şuraya bir gelelim. Sentezlemeye geldiğimizde bir tane sekiz üç basabiliyoruz. Şimdi bunu basarsam bir sekiz üçüm daha var. iki. Kafalığı çıkarırım. Onun yerine takarım. Tamam, üç hallettik o işi. Tamam. Bir tane daha pembe basıyoruz. Pembemizi basalım. Şimdi bir, iki. E, ha kafalı. Hayır lan, yanlış bir şey yaptık. Ne yaptık, yanlış bir şey? Ha yo, şunu giy. Donluğu çıkar. Tamam. Bir tane de bu var. Şimdi burada önemli püf noktalardan birisi de arkadaşlar. Şuraya git lan bir. Şuraya bir gel. Don, gir, tıkla. Okey. Bakın sentezlemede geldiğiniz zaman önemli nokta ne biliyor musunuz? Daha önce bahsetmiştim. Yeni izleyiciler çok geliyor. Onlara da bakıyorum. Onlar için bahsedeceğim biraz da. Abi şuradaki süper özelliklere geldiğiniz zaman şu yaşam var ya, artı iki nokta sıfır dokuz diyor. iki nokta dokuz çöp, at gitsin. Bunu direkt ayrıştırıyorsun. Üzerinde sekiz set yapacağın zaman da fazladan iki tane, mesela yedi set fark etmiyor. Varsa abi şunların üstüne tıkladın ya bak. Delme, hasar bonus, vuruş veriyor. Hasar azaltma yoksa çöp. Bunu hiç saymayın bile. Benim en aktüel olarak kullandığım, sürekli olarak kullandığım arkadaşlar ya anti yırtık hasar azaltma koruma kullanıyorum ya da atlatma koruma hasar azaltma. Bunlar size S G olarak en yükseğini verir. Çoğu mesela sizde aynı sette olur, aynı itemde olur ama hep gücü yüksektir. Sebebi budur arkadaşlar. Bunları unutmayın. Hemen şuradan turuncumuzu bir pembemizi gömçürelim. Çok da uzatıp kafanızı ağrıtmayayım. Yaşam var. Bunu ne yapıyoruz? Tekrar ayrıştırıyoruz. Tekrar atıyoruz. Tekrar basıyoruz. Tıklıyoruz. Ne var? Yaşam var. Ayrıştır abi. Yaşam varsa ne demek oluyor? Çöp. Yapıştır. Tıkla. Yaşam var. Ne? Çöp. At. Tıkla. Yaşam var. At. Ne? Çöp. Dur. Seriye bağladım. Antigirdi, kasır azaltma, koruma ve bilgi direnci. Bak bu, bu var ya bak kitabını almak gibi bak. yüz doksan üç K yapıştır direkt. Şimdi benim şunlarda bir eksiğim vardı. Şunun setinde bir tam. Kaçtık lan biz? sekiz milyon muyduk? Aynen sekiz milyonluk yanlış hatırlamıyorsam. Şunda bir sentezde aldığımız farmlara bakın. Şimdi topladıklarımızı basıyoruz yavaş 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 yavaş. sekiz milyonluk. Şunları bir gömçür. Bakalım bize çok fazla bir güç vermez. Bunlar çünkü şu anda az topladığım şeyler. Ama öbür ayınki daha fazla olacak. Çünkü bir aylık bir birikim olacak. Bunda çünkü hesapları kastık ettik anca oluştu.
Şuradan eritmeye geldiğimizde şunları da bir çakalım. Aradan çıksın. Büyülemedeki farkındalıklar. Büyülemelerden sonra bahsedeceğim. Hemen olmaz. Şunları bir takalım canım. Şimdi eritmeye geldiğimizde çantadan bir çık, takıma gel. Şu dokuzun bir tane eksiği vardı. Ha, üç taneymiş. Hemen basalım üç taneyi. Şu, bak bunun faydasını gördünüz mü işte? Diğer türlü olsa pahalıya gelecekti kanka. Neydi lan o, zırh mıydı? Herhalde zırhtı. Aslında bu ne kadar mantıklı bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü altılı setin etkisini bozuyorum şu an. Buradan ikiye dört yaptım etkiyi. Ama sekiz seti pembe yapmak için bunu yaptım. sekiz milyon üç yüz oldu. Şöyle düzelttiğimizde moda kutusu kullan. Bakın moda kutusu ve silahlarda arkadaşlar. Karaktere geldiğimizde şuradan hemen şunu da büyük A geçeceğiz. Bunun her birini yüz yaptığınızda şurada bir şey açılıyordu. Unuttum adını. Size ayrı bir etkisini veriyor. Yani tek tek dağıtmak yerine sadece tek bir tanesini yüklenmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Şunu açtık, örnek veriyorum buna. Asıl. Bunu açtık, örnek veriyorum buna. Asıl. Bunu açtık. Buna asıl. Ayrı ayrı kullanmanıza hiçbir şekilde gerek yok arkadaşlar. Bakayım. Bunları da T işte basacağız yakında inşallah. Onun da videosu gelecek arkadaşlar. Onun bunu niye çıkarmadık biz? Konuşurken boğazım yanıyor bildiğin ya. Şunları da basıyoruz. altı seviye yaptık. Ama burayı yeni açmışız. Bunu dört seviye yaptık. Bunları da gömçürdük. Ha, runik kutusunu da açalım hemen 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 hemen. Çünkü runik eksiğim var. O runikleri bozdum salak gibi. Elimde patladı. Bakayım geldi buna. Tıkla bakayım hadi sürpriz olsun. Neyse tak şunu şimdilik. Şunu da bir yapıştır. Burayı görünce belki sövebilirsiniz ama gerçekten sövmekte haklısınız. En nefret ettiğim yer burası arkadaşlar. Beni veremedi çünkü. Şunu biraz daha yükseltelim. Burayı bir toparlasam zaten çarın gücü şu an düşük olmasının sebebi o. Ne oldu? sekiz milyon dört yüz kırk üç oldu. Anti'yi taktığımızda dokuz milyon beş yüz altmış arkadaşlar. Bu ama emin olun şu an daha çöp yaptığımız halimiz. Daha güzelleri de olacağını düşünüyorum. Şuradan sizin için bir tane de yumurta açacağım lan o gök kırmızısından gelirse. Şans amcası. Kapat. Çık. Tamam. Sinir oldum şu an. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Biraz kafanızı şişirdim, ağrıtmış olabilirim. Video ne kadar sürdü bilmiyorum. Uzun sürdüyse kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki ben her zaman yalnız kalmaya mahkumum arkadaşlar. Son sözüm bu olsun.